Arkadaşlar, Beryan Çar kanalının yeni videosundasınız. Bu videoda Royal Pass'i alıp yükselteceğiz. Kendisi bugün geldi zaten. Direkt almaya karar verdim. Videoyu sona kadar izleyip like, abone, yorum desteğini yapabilirsiniz. Elimdeki Groza'yı on U C'ye tek attım. Hayırlı olsun alırım yorumlara. Ayrıca açıklamada e, Aziz kardeşimin kanalı var. Aziz e, benim bir takipçim oyundan. Önceki videolarda bulunmuştu zaten. Onun kanalına giderek destek olabilirsiniz. Abone, like desteğine ihtiyacı var. Açıklamada linki var. Ayrıca bu videonun yorumlarına da sabitleyeceğim. Aziz kardeşime destek olursanız sevinirim. O da çünkü bu işi severek yapıyor. Umarım kanalını yükseltebilir. Burada yüz yirmi U C yüklemesine özel altmış U C aldık arkadaşlar. Ve direkt olarak şöyle bir şey yapacağız. Hemen şuradan e, direkt altmış U C kartımızı da alıyoruz, R P kuponu. Yine yüz yirmi U C yüklemesine özel böyle bir setimiz var. M K on dördü şimdi almayacağım arkadaşlar. Bunu sonraki videolarda alırız belki. Hemen şöyle yeni gelen setimizi görüyoruz. Böyle bir set ama kuşanmayacağım çünkü fırın tarzı setiyle görevim var. Ee, o görevi yapacağım. O seti kullanmam gerek o yüzden. Şimdi arkadaşlar hemen buraya geldik. Royal Pass'imizi direkt indirimli bir şekilde alacağız. Bence hiç uğraşmadan yedi yüz yirmilik zaten direkt altı yüz altmışa düşüyor kendisi. Buradan bunu alıyoruz. Yorumlara hayırlı olsun alırım. Elite Royale Pass ve direkt beş seviyeye attı bizi. Evet, ödüllerimiz var arkadaşlar. Sevimli deniz canavar seti. Uzi bence çok güzel. Bendeki Uzi'den iyi olabilir. Çünkü mor mavi uyumu benim daha çok hoşuma gitti. Ve bayağı hakikaten güzel. Ee, burada yine modifikasyon parçası. Yanına seksen U C'miz geldi. Güzel. Şöyle R P. Yeni setimiz zaten okey. Hemen şurada kartımız da var herhalde. Bu kartı alabiliyor muyuz? Alalım. Aynen. Buradan iki tane kartımız geldi. Direkt arkadaşlar bir de şöyle bir şey yapacağım. Bu neymiş lan? Avantaj var. Oo, güzel. Arkadaşlar direkt buradan bu paketi de almak istiyorum. Aktivite paketi zaten e, çok işimize yarayacak. Bunu tek tek almak tabii ki daha mantıklı. İkili alamıyoruz zaten. Bunu alıyorsunuz, on seviye geliyor. Ondan sonra e, görevleri yaptıkça zaten U C bize tekrardan geri geliyor. O yüzden sıkıntı yok. Evet, on seviye aldık. on beş oldum. Ya bunları yapacağım. Zaten verdiğim U C geri geliyor. Bunu herhalde kırk seviyeye kadar yapıyoruz. Ya, ya kırk ya elli. Ee, ondan sonra zaten almaya gerek kalmıyor. Çünkü yap, yapılabilme şeyi mantıklı olan elliye kadar falan.
Yok arkadaşlar, şimdi hatırladım. Ee, kırk herhalde. Aynen dört kere alıyoruz o paketi. dörtten sonra e, almamamız gerekiyor. Yani üç kere daha alacağım. Ondan sonra gerek yok zaten daha. Mesela on seviyelik. Oo, direkt şuradan ödüllerimizi alalım. Zaten U C'mizi de geri alacağız. Sıkıntı yok. Üstüne kırk U C'de Royal Pass'ten geldi. Süper. Şu anda yani hiçbir sıkıntı yok. Aldığımız ödüllere bakabiliriz. Şöyle parçalarımız var. Modifikasyon parçaları vesaire görüyoruz. yirmi beş tane bundan oldu. Fişleri biriktiriyorum. Onlu çevirme yapmayı düşündüğüm için. Uzi deseni bu daha güzel. Yani bu yeni gelen bence en iyisi oldu. Hayatta çıkarmayı düşünmüyorum. Emojimiz şöyle bir emojimiz var. Doğaçlama dövüş emojisi. Bir tane de şöyle zarif gözcü isminde kırmızı nadir bir emojimiz geldi. Güzel bir emoji. Beğendim. Yeni gelen uçağı çok güzel. Bunu direkt kuşanıyorum. Bayağı bir güzel olmuş kaplama. Yine burada deniz rüyası melodisi. Yanına şunlar da var. Hatta bunların hepsini kuşanalım. Okey. Bu arkadaşlar yeni gelen bir şey. Şu uçuyor falan havada. Onun desenini aldık. Güzel oldu. Ee, böylece bunu da artık böyle daha şekil şukullu görebiliriz. Şurada işte yenini aldık. Bunlar zaten belli. Yine şurada sevimli deniz canavarı bizim şu an aldığımız set. Güzel set ama bu setle görevim var. Şöyle arkadaşlar R P'yi de genel olarak bir inceleyelim. Kask böyle güzel kask. Ben kuşanmam büyük ihtimal turuncu olduğu için ama yani gene e, koleksiyon olarak fena değil diye düşünüyorum. D B S bence çok güzel ama bendeki full üç seviyelik bir D B S. O yüzden e, seviyesi olduğu için bendeki daha iyi bence. Bunun rengi güzel ama mavi falan. Bu ifade de yine böyle bence güzel bir ifade. Şöyle hızlıca Royal Pass'e bakıyorum. Set gerçekten saçıyla beraber bu set çok iyi. Mavimsi falan. Yine şu saç bence güzel bir saç deseni. Burada yükseltilebilir S L R görüyoruz. Yine bu S L R hakikaten, e, üçüncü seviyesi falan aşırı havalı. Yani S L R bence cidden aşırı havalı olmuş. Yapanların eline emeğine sağlık diyorum. Yine burada baktığımız zaman S bin sekiz yüz doksan yedi çok iyi desen. Müthiş bir desen olmuş. Direkt kuşanırım. Utangaç kutlama isimli bir ifade. Güzel ifade. Çanta bence mavimsi falan hoş. Önceki çanta ama daha iyi. Önceki Royal Pass. Yine ama bu da fena olmayan bir çanta. Avatar süper. Ee, şöyle bir tane süslememiz var. Güzel bu da. Yine şöyle bir tane sürat teknesi ben beğendim. Bu tekne çok iyi ya. Mavi. Mavimsi bir Royal Pass olmuş. Yine Neon Akıncı seti çok hoşuma gitti. Mavi falan filan. Bu Royal Pass bence en güzellerinden harbiden. Flash bombası güzel. M on altıyı beğenmedim. Yalan söylemeyeyim. Bunu hiç beğenmedim. Bendeki daha iyi. Burada A U G deseni çok güzel. Süper bir A U G deseni. Harbiden mavi dediğim gibi çok iyi. Ve yüze geldiğimiz zaman burada arkadaşlar tabii ki yüzüncü sırada mükemmel bir kız seti görüyoruz. Bunu yani direkt fulllemek istiyorum. Umarım Fullleyebiliriz. Tabii şu an yapamayız ama yakında fullleriz abi. Cidden çok güzel bir set. Bu var ya, gördüğüm en güzel setlerden biri olmuş. Hakikaten Royal Pass çok iyi. Arkadaşlar Uzi desenini şöyle göstermiş olayım sizlere. Mavi falan cidden çok güzel bir rengi var ya. Bu en iyi Uzi deseni abi bu kesinlikle. Yani çok güzel. Eğer bunun geleceğini bilseydim öbürlerini almazdım ya, öyle diyeyim. Harbiden öbürüne işte B P'den yüz bin altın falan vermiştim herhalde. yüz altmış bin mi yüz yetmiş bin mi neydi? Bunu daha güzel ve R P'den aldık direkt beleş. Evet, uçak sahibiyim arkadaşlar. Hem de escort uçaklar da benim yanda uçuyor görüyorsunuz. Uçağın deseni inanılmaz mavi falan, çok güzel ya. Okyanus zaten, bakın üstünde balina var. Altta da yine böyle o balıklar falan filan. Bu uçak gördüğüm en iyi uçak deseni olmuş. Ciddi manada bunu hayatta değiştirmem. Hani okyanus falan filan çok mistik olmuş ya. Gerçekten. Şöyle direkt Midstein'e uçalım. Belki şu okyanus şehrine de gideriz. Birileri karşımıza çıkmazsa eğer. Bir tane araba bulalım. Adam var. Güzel indirdim. Çok iyi. O çatıda takılacaktı iki saat. Loot yapalım biz. Burada birisi var şu an. Gördüm. Aldım var ya, mermi bitti ya. Hemen cam basalım. Biri var. Gittik. Neyse arkadaşlar, bir el daha atabilirdim ama dedim video çok uzun olmasın. Öldük. Çıkalım yani, çok da önemli değil oyun. Önemli olan Royal Pass'i göstermekti. Gösterdik. Aldık zaten. Cebimizde de dört yüz U C kaldı şu an. Zaten bin U C'yi oradan geri alacağız. Yine R P'den de kırk kırk falan filan R P'yi aldığımız U C'yi de geri alacağımız için sıkıntı yok. U C kaybımız hiç yok. Sadece set aldık falan filan. Onları da zaten yüklediğimiz için. Yani onları da beleş aldık. E, bu videoda hiç U C harcamadık diyebiliriz. E, bence güzel bir video oldu. Çok sağlam. O yüzden desteğinizi bekliyorum. Ayrıca açıklamada ve yorum kısmına sabitlediğim e, Aziz kardeşim kanalına giderek abone, yorum falan atabilirsiniz. Beryan Çar'dan geldik diye yorumlarınızı bekliyorum yani. Hepinizi seviyorum. E, takipçime de destek olun. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beryan Çar'la kalın.